Çin'in işgalindeki Doğu Türkistan'ın Aksu iline bağlı Akyol kasabasında bugün şiddetli bir deprem oldu. Sarsıntı Doğu Türkistan ve Kırgızistan başta Kazakistan ve Tacikistan'da hissedildi. Ancak Doğu Türkistan'daki sıkı dijital denetim bölgeden sağlıklı bilgi almayı zorlaştırıyor. ABD Jeolojik Araştırmalar Kurumu bugün Türkiye saatiyle 21.09'da 7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini açıkladı. Depremin merkez üssü ilk olarak Kırgızistan'ın Kızıl Su bölgesi olarak açıklansa da sonradan Doğu Türkistan'ın Aksu vilayetindeki 3 Turfan bölgesine bağlı Akyol kasabası olarak değiştirildi. Deprem Kazakistan, Tacikistan, Doğu Türkistan ve Kırgızistan'da şiddetli bir biçimde hissedildi. Depremin merkez üssünde yer alan vatandaşlar sosyal medyada yaşadıkları paniği paylaştı. Birçok insan panikle sokaklara döküldü. Ancak Doğu Türkistan'daki sıkı dijital denetim sağlıklı bilgi almayı zorlaştırıyor. Almanya merkezli Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi Başkanı Abdülcelil Karakaş, depremin etkilediği bölgedeki insanlara başsağlığı dileyerek zararın en aza indirilmesi temennisinde bulundu. Karakaş, Çin'in sıkı kontrolü sebebiyle bölgeden bilgi almanın güç olduğunu vurgulayarak milyonlarca insanın toplama kamplarına tutulduğu Doğu Türkistan için uluslararası yardım çağrısında bulundu. Olayın doğru bir şekilde değerlendirilebilmesi ve acil yardımın ulaştırılabilmesi için dünya genelinden destek beklediklerini belirtti. Çin, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda yapılacak ve Çin'deki insan hakları ihlallerine dair karnesinin gözden geçirileceği Evrensel Periyodik İnceleme Mekanizması toplantısı öncesi batılı olmayan ülkeler nezdinde lobi faaliyetleri yürütüyor. Cenevre merkezli Birleşmiş Milletler Ofisi'nde görevli diplomatlara ve elde edilen belgelere göre Pekin toplantıda Hong Kong ve Doğu Türkistan'daki eylemleri nedeniyle sorular ve eleştirilerle karşılaşacak. İsimlerinin açıklanmaması kaydıyla konuşan 4 diplomat, Çin'in Cenevre'deki Birleşmiş Milletler Misyonu'nun ülkenin sicilinin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde masaya yatırılması öncesi batılı olmayan ülkelerin elçilerine notlar gönderdiğini aktardı. Avustralya hükümeti 3,3 milyon dolar yatırım karşılığı kişilere daimi ikamet statüsü verilmesini öngören altın vize uygulamasının amacına ulaşamadığına işaret ederek uygulamayı kaldırma kararı aldı. 2012 yılından bu yana ülkede söz konusu program üzerinden binlerce önemli yatırımcı vizesi verildi. Bu vizelerin %85'i ise Çin'den gelen başvuruculara sağlandı. Bu bağlamda 22 Ocak Pazartesi günü bir açıklama yapan Avustralya İçişleri Bakanı, bu vizenin yıllardır ülkemizin ve ekonomimizin ihtiyacı olan şeyi getirmediği açık dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin ilk astronotu hava pilotu albay Alper Gezeravcı ile canlı bağlantı kurdu. Gezeravcı, Erdoğan'a Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki çalışmalar hakkında bilgi verdi. Erdoğan, Gezeravcı'ya uzaydaki son durumu ve deneyler üzerine soru yöneltti.
X platformu üzerinden antisemitik ve ırkçı nefreti teşvik etmekle suçlanan Amerikalı milyarder Elon Musk, Polonya'daki Auschwitz Nazi toplama kampını ziyaret etti. Ziyaret, kimi Yahudi din adamlarının Holocaust'un sembolünü kendi gözleriyle görmesi yönündeki çağrıların ardından geldi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, Filistin sorunu çözülmeden İsrail ile ilişkilerin normalleşmesinin mümkün olmadığını söyledi. İsrail'in Gazze'deki saldırılarına yönelik eleştirilerini tekrarlayan bakan, İsraillilerin Gazze'nin sivil nüfusunu kırmaya çalıştığını görüyoruz. Bu kesinlikle kabul edilemez ve buna son verilmesi gerekiyor, dedi.